Merhaba arkadaşlar. Balkan Savaşı'nda kalmıştık. Balkan Savaşı'ndan devam ediyoruz. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. Şimdi daha önceki videomuzda Trablusgarp Savaşı'ndan söz etmiştik. Dedik ki Trablusgarp Savaşı devam ederken yedi Ekim bin dokuz yüz on ikide Karadağ'ın Osmanlı'ya saldırmasıyla, Osmanlı'ya savaşıyla, savaş ilan etmesiyle başladı Balkan Savaşı. Peki bu Balkan Savaşı niye başladı? Birinci Balkan Savaşı niye başladı? Milliyetçilik fikrinin etkisi var sevgili arkadaşlar bunda. Rusya'nın panslavizm politikalarının etkisi var. Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen atma fikrinin etkisi var. Şimdi biliyorsunuz bin sekiz yüz on beş yılında Viyana Kongresi toplandı. Bu Viyana Kongresi e, Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik fikirlerinin etkisini azaltmaya yönelikti. E, milliyetçi isyanları bastırmaya yönelikti ama e, bu Viyana Kongresi'nde şark meselesi kavramı ortaya çıktı. Şark meselesi aslında Osmanlı'ydı. Şimdi şark meselesinde üç aşamaydı şark meselesi. Birinci aşaması Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumak. Nitekim bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Harbi'nin sonunda imzalanan Paris Barış Antlaşması'nda ne dediler? Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletler tarafından garanti altına alınacak dediler. Avrupalı devletler. İkinci aşaması Osmanlı'nın topraklarını paylaşmak. E bakıyoruz ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği bin dokuz yüz sekiz tarihine. bin dokuz yüz sekizde İngiltere ile Fransa arasında Tallinn Konferansı ya da Reval görüşmeleri olmuştu. Ve bu konferansta, bu Tallinn e, Konferansı ya da Reval görüşmelerinde İngiltere Rusya'yı Osmanlı politikalarında ne yapmıştı? Serbest bırakmıştı. Yani artık Osmanlı'yı paylaşmaya başladılar. İşte Balkan Harbi de artık Osmanlıları Balkanlardan, Avrupa'dan tamamen atma. Yani şark meselesinin üçüncü aşaması. E, Balkan devlet, e, Balkan devletlerinin batılı devletler tarafından kışkırtılması da burada etken mi? Etken sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi az önce de söyledim. Savaş yedi Ekim bin dokuz yüz on ikide Karadağ'ın Osmanlı'ya savaş ilanı ve sekiz Ekim'de de taarruza geçmesiyle başladı. Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan Osmanlı'ya savaş açtı. Sevgili arkadaşlar bir e, birkaç kez Ö S Y M bu soruyu sordu. Osmanlı'ya karşı Balkan Birliği'ni oluşturan devletler hangileridir ya da hangisi Balkan Birliği'ni oluşturan devletlerden biri değildir şeklinde soru geldi. Demek ki Karadağ, Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya karşı Balkan Birliği'ni oluşturan devletler. Şimdi savaş başladığında Osmanlı'nın durumu nasıl? Osmanlı'nın Balkan Yarımadası'ndaki ordusu düzensiz bir durumda. Şimdi Rusya Osmanlı'ya savaş, bu bölgede savaş çıkmayacağına dair söz vermiş. E Osmanlı da Rusya'nın verdiği bu söze dayanarak ordunun büyük bir kısmını terhis etmiş. Yani Balkanlarda ciddi bir askeri zafiyet var mı? Var. Ayrıca biliyorsunuz e, İttihat ve Terakki Babıali şeyle e, bin dokuz yüz sekizde ne yaptı?
Yönetimi e, ikinci meşrutiyeti ilan ederek kendi istediğini padişah e, yaptı. Abdülhamit'i tahttan indirdi. Yerine beşinci Mehmet Reşat'ı tahta çıkardı. Artık İttihatçılar orduda da revizyona gitti. Orduyu gençleştirmeye başladılar. Ordu içerisinde de alaylı subay, mektepli subay ayrımı vesairesi vardı. Zaten bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart vakası olmuştu. Ee, orduda gene böyle siyasi çekişmeler var mı? Var. Dolayısıyla orduda komutanlar arasında e, anlaşmazlıklar yaşanıyor mu? Anlaşmazlıklar yaşanıyor. E, haliyle Balkanlarda ciddi bir askeri zafiyetiniz var. Orduyu Rusların sözüne güvenerek terhis etmişsiniz. Ardından komutanlar arasında, komuta kademesi arasında e, çekişmeler var. E, haliyle ne oldu? Osmanlı bütün cephelerde hemen hemen her yerde yenilgiye uğradı. Edirne'yi kuşatan Bulgar ordusu Kırklareli, Lüleburgaz savaşlarını kazandı ve nereye kadar geldi? Çatalca önlerine kadar geldi. Yani Büyükçekmece Gölü'ne kadar dayandılar. Makedonya, Bulgar ve Karadağ orduları tarafından işgal edilirken Yunan orduları da nereye asker çıkardı? Yunanlar da nereye asker çıkardı? Ege adalarına asker çıkardı. Hatta demiştik ki Uşi Antlaşması'nda e, Osmanlı Rodos ve on iki adanın Yunanistan'ın eline geçmesi kaygısıyla geçici olarak İtalya'da bırakmıştı. Demek ki bu kaygısında Osmanlı neymiş? Haklıymış. Tabi bu arada sevgili arkadaşlar Osman, Bulgar orduları Çatalca'ya kadar geldi. Yunanlar Ege adalarını işgal etti. Makedonya işte Bulgar ve Karadağ orduları tarafından işgal edildi. Ne oldu? Arnavutluk'la Osmanlı'nın karadan herhangi bir bağlantısı kalmadı. Bunu da fırsata dönüştürdü Arnavutluk ve bağımsızlığını yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on ikide Arnavutluk ne yaptı? Bağımsızlığını ilan etti sevgili arkadaşlar. Şimdi bu Balkan Savaşı batılı devletlerin devreye girmesiyle bir Londra Konferansı toplandı ve bu Londra Konferansı'nın sonunda da otuz Mayıs bin dokuz yüz on üçte Londra Anlaşması imzalandı. Peki bu Londra Anlaşması'nda ne gibi hükümler var? Diyor ki Osmanlı Devleti'nin batıda kalan sınırı Midye-Enez hattı olacaktır. Batıda kalan sınırı Midye-Enez. Yani Osmanlı Midye-Enez hattının batısını ne yaptı? Balkan devletlerine kaybetti. Peki bu Midye, Midye bugün e, Tekirdağ'a bağlı Kıyıköy. Yani Karadeniz kıyısında Tekirdağ'ın Kıyıköy'den e, Çanakkale tarafında Enez'e gel- gelen bir hat çizmişler. Onun batısını tamamen Osmanlı ne yapmış? Kaybetmiş. Yani kaybedilen yerler arasında e, Osmanlı'ya yaklaşık doksan yıl başkentlik yapan Edirne dahi var mı? Edirne dahi var. Osmanlı Devleti dedi ki Arnavutluk e, bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlığını ilan eden Arnavutluğun sınırlarını ve Ege adalarının durumunu, geleceğini kim saptayacak, kim tespit edecek? Batılı devletler tespit edecek sevgili arkadaşlar.
Selanik, Güney Makedonya ve Girit kime bırakıldı? Yunanistan'a. Biliyorsunuz Girit'le ilgili hani Girit Yunanistan'a katılmasın diye bir ferman yayınlamıştı ikinci Abdülhamit, Halepa Fermanı. Fakat bin dokuz yüz sekizde o ikinci meşrutiyetinin oluştuğu dönemde Girit Yunanistan'a katıldığını açıklamış. Osmanlı bunu kabul etmemişti. Şimdi Girit ne yaptı? Yunanistan'a katıldı mı? Girit Yunanistan'a katıldı. Osmanlı da bunu kabul etti. Kavala, Dede Ağaç ve onlarla beraber Gelibolu Yarımadası dışındaki bütün Trakya Edirne'de dahil olmak üzere kime verildi? Bulgaristan sınırlarına dahil oldu. Bulgaristan'a verildi. Orta ve Kuzey Makedonya Sırbistan'a verildi sevgili arkadaşlar. Yani burada artık biz Doğu Trakya dahil ne yaptık? Ciddi bir kayba uğradık. Bu Londra Konferansı toplandı dedik. Londra Konferansı'nın bir diğer adı da sevgili arkadaşlar Büyük Elçiler Konferansı. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi bu Balkan Savaşları sırasında e, Hamidiye Kruvazörü Komutanı olarak hem Karadeniz'de hem de Akdeniz'deki başarılardan dolayı, başarılarından dolayı Türk kamuoyunda Hamidiye kahramanı olarak tanınan bir komutanımız var. Gene Kurtuluş Savaşı'nın önemli şahsiyetlerinden de biridir. Kim? Rauf Orbay. Bunu da burada belirtelim. Rauf Orbay Balkan Savaşları'ndaki başarılarından, Hamidiye Kruvazörü ile yaptığı başarılardan dolayı Hamidiye kahramanı olarak tanınmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, Osmanlı'ya bakıyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nda ciddi kayıplar yaşadı mı? Yaşadı. İşte bu Balkan Savaşı sürerken yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçte bir de ne oldu? Babı Ali baskını oldu. Babı Ali baskını sevgili arkadaşlar bir hükümet darbesidir. Şimdi nasıl gerçekleşti? on altı Aralık bin dokuz yüz on ikide barış görüşmeleri dedik ya Londra'da başladı. Babı Ali Edirne vilayetini vermeme konusunda direndi. Fakat Balkan devletlerinin e, istekleri de yani kabulü imkansız görülüyordu. Büyük devletler araya girerek Babı Ali ile üzerinde baskı yaptılar ve Edirne'nin terk, terk edilmesini istediler. Aksi takdirde savaşın yeniden başlayacağını bildirdiler. E, haliyle o dönemki hükümet Kamil Paşa hükümeti hem güç vaziyette hem de tereddüt halindeydi. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Şimdi Elçiler Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ne bir takım fedakarlık yaparak barış istemesi, böylece dünyayı bir cihan harbi tehlikesinden kurtarması önerilmişti. Bu öneriye Kamil Paşa hükümetin uyacağını söylüyordu. Kulaklara fısıldanan habere göre hükümet Edirne'yi Bulgarlara terk ediyor, bütün Rumeli'den vazgeçiyor diyorlardı. Yani böyle bir e, dedikodu bir şey var. Tabii bu dönemlerde İstanbul'da e, Neşri Vesaik Cemiyeti adıyla bir propaganda cemiyeti kuruldu. Cemiyetin öncelikli hedefi Balkanlarda Müslüman halka yönelik gerçekleştirilen baskı ve zulümlere Osmanlı ve Avrupa kamuoyunun dikkatini çekebilmekti. İşte İttihatçılar bu cemiyetin faaliyetlerini önemseyerek bundan politik olarak ne yaptılar? Yararlanmak istediler. Bu cemiyetin adı ne? Neşri Vesaik Cemiyeti sevgili arkadaşlar.
İttihatçılar da dediğim gibi bu cemiyetten faaliyetlerini önemsemişler. Politik olarak bu cemiyetten yararlanmak istemişlerdir. Şimdi savaşta yaşanan yıkımın neticesiyle İttihat ve Terakki Cemiyeti bir darbeyle ne yapmaya karar verdi? Yönetime el koymaya karar verdi sevgili arkadaşlar. Şimdi İttihatçılar kendi aralarında çeşitli toplantılar yaptılar. Yapılan bu iki toplantı neticesinde Sait Halim Paşa, Talat Bey, e, Hacı Adil Bey, Ziya Gökalp Bey, ondan sonra Albay İsmail Hakkı Bey, Fethi Bey, Mithat Şükrü Bey, ondan sonra Cemal Bey, Kemal Bey, Doktor Nazım Bey, Mustafa Necip Bey, Yakup Cemil gibi İttihatçıların önemli isimleri neye karar verdiler? Bir baskına karar verdiler. Dediğim gibi burada Ziya Gökalp Bey de bunların içerisinde sevgili arkadaşlar. Şimdi bu ihtilal ekibinin amacı İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni iktidara getirmek, Edirne vilayetinin geri alınmasını sağlamak, böylece Balkan lekesinin, Balkanlarda alınan o lekenin, ağır yenilginin izlerini silmek ve aynı zamanda Büyük Osmanlı hayalini ne yapmak? Gerçekleştirmek. Şimdi e, bu İttihatçılar Enver Bey'in öncülüğünde şeye geldiler, hükümet merkezine, Babıali'ye geldiler. Grup iki burada tabii hükümet merkezine gelince burada karşılarına çıkan iki görevliyi, bir de Harbiye Nazırı Nazım Paşa'yı öldürdüler. Dolayısıyla artık burada bu baskın bir hesap sormaktan çıktı. Kanlı bir hükümet darbesine dönüştü mü? Dönüştü. Burada sevgili arkadaşlar Sadrazam Kıbrıslı Kamil Paşa kafasına silah dayandı. Zorla istifa ettirildi. Ve yerine de otuz bir Mart vakasını bastıran Hareket Ordusu'nun komutanı Mahmut Şevket Paşa ne yapıldı? E, Sadrazamlık makamına getirildi. Şimdi bu Babıali baskınından sonra İttihatçılar memleketin kaderini ne yaptı? Tamamen ellerine aldılar. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Mustafa Kemal e, Erkan Harbiye'den mezun olduğu sıralarda İttihatçılarla ilişki kurmaya başlamıştı. Sonra Mustafa Kemal işte e, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu, İttihatçılarla birleşti filan ya. Mustafa Kemal ordunun siyasete girmesinden ötürü İttihatçılarla bağlarını yavaş yavaş azalttı. Ama Babıali baskınıyla da tamamen bütün bağlarını ne yaptı? İttihatçılarla kopardı sevgili arkadaşlar. Şimdi bu arada Kamil Paşa dedik ya şey istifa ettirildi, yerine Mahmut Şevket Paşa getirildi. Mahmut Şevket Paşa da bir müddet sonra İttihatçılara muhalif bir grup var sevgili arkadaşlar. E, Halaskarı Zabıtan grubu. Kurtarıcı subaylar anlamına gelen Halaskar Zabıtan grubu. Bunlar e, İttihat ve Terakki'ye muhalif bir takım liberal subaylardan oluşuyor. Bunlar e, Halaskar Zabıtan grubu çapraz ateş aldılar Mahmut Şevket Paşa'nın aracını. Mahmut Şevket Paşa da yanlış hatırlamıyorsam e, sadrazamlığa geldikten üç ay falan sonra öldürüldü.
Demek ki Birinci Balkan Harbi sırasında bir de ne varmış arkadaşlar? Bir de hükümet darbesi varmış. Şimdi Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra geldik İkinci Balkan Savaşı'na bin dokuz yüz on üçte. Peki İkinci Balkan Savaşı niye çıktı? Şimdi arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı'nda dedik ki Osmanlı Midye Enes hattının batısını Balkan devletlerine kaptırdı. Ciddi bir toprak kaybetti. Balkan Savaşı'nda Osmanlı'dan alınan bu toprakları ne yapamadılar Balkan devletleri? Paylaşamadılar. E bu alınan top, Osmanlı'dan alınan toprakların büyük bir kısmı Bulgaristan'a geçince diğer Balkan devletleri de Bulgaristan'ın büyümesinden endişe ettiler ve Bulgaristan'a savaş açtılar. Şimdi Balkan Savaşları öncesinde Balkanlı uluslar arasında yapılan anlaşmalarda daima inisiyatif elinde bulunduran ve yönetici rolünde olan devlet Bulgaristan'dı. Ee, sevgili arkadaşlar, artık Bulgaristan'ın büyümesinden dediğim gibi endişe ettiler. Şimdi bin dokuz yüz on üçte Bulgaristan kuvvetlerinin Sırbistan'a saldırmasıyla ikinci Balkan Savaşı başladı. Yunanistan, Sırbistan da e, Bulgaristan'a karşı ne yaptı? Birleşti. Yunanistan, Sırbistan ile kime karşı birleşmiş? Bulgaristan'a. Ne oldu? Bu durumdan yararlanmak isteyen Romanya'da savaşa girince Bulgar orduları yenilmeye başladı mı? Başladı. Balkan devletleri arasındaki bu çekişmeden faydalanan Osmanlı ne yaptı? O da savaşa girdi. Osmanlı savaşa girince e, tabii kaybettiği birinci Balkan'da kaybettiği toprakların bir kısmını geri almak için girdi. E, ve Edirne Kırklareli, Doğu Trakya ne yapıldı? Kurtarıldı. İşte Edirne'nin kurtuluşunda önemli bir rolü olan Enver Bey e, bundan sonra Edirne Fatihi diye ne yapmıştır? Anılmaya başlamıştır. Şimdi bakın birinci Balkan Savaşı'nda Romanya yoktu. Dolayısıyla Osmanlı'nın Romanya ile herhangi bir savaşı yok. Osmanlı burada e, Balkan devletleri birbirine girince Osmanlı da durumdan faydalandı, girdi. Yani Osmanlı'nın Romanya ile herhangi bir mücadelesi, bir savaşı yok. Şimdi Bulgaristan yenilince on Ağustos bin dokuz yüz on üçte e, savaş Bükreş Antlaşması'yla sona erdi. Yani Balkan devletleri on Ağustos bin dokuz yüz on üçte aralarında ne yaptılar? Bükreş Antlaşması'nı yaptılar sevgili arkadaşlar. Şimdi bu Bükreş Antlaşması'yla Bulgaristan Silistre dahil olmak üzere e, Tutrakan ve şeyi e, Dobruca'yı, Dobruca'yı kime verdi? Romanya'ya verdi. Yunanistan Kavala'yı aldı. Dedeağaç bölgesinde e, yani Karasu Irmağı ile Meriç arasında Ege Denizi'ne çıktı. Böylece Yunanistan Güney Makedonya'nın büyük bir kısmı ile Selanik, Drama ve Kavala'yı alarak Batı Trakya'nın büyük bir kısmını ne yaptı? Elde etmiş oldu. Sırbistan Manastır, e, İştip, Üs, e, Üsküp, Priştine buralar kime verildi? Sırbistan'a verildi. Karadağ nereler aldı? E, Plevye ve Cakova'yı aldı. Bütün arzularına rağmen nereyi alamadı? İşkodra'yı alamadı. Şimdi tabii bu paylaşım sonucunda sevgili arkadaşlar Bulgaristan'a Makedonya'dan küçük bir kısım kalmış oldu. Ve savaş sonunda şimdi Osmanlı bu, bu Balkan devletleri kendi aralarında bu Bükreş Antlaşması yaptı. Paylaştılar toprakları. Peki Osmanlı'nın savaş sonunda kiminle sınırı kaldı? Bulgaristan'la sınırı kaldı bir, Yunanistan'la sınırı kaldı iki. Şimdi savaş sonunda Osmanlı o zaman bunların ikisiyle kesin anlaşma yapacak. Bir de sınırı olmadığı halde anlaşma yaptığı bir diğer devlet Sırbistan sevgili arkadaşlar. Şimdi Osmanlı yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üçte, benim doğduğum yerin Sarıkamış'ın da kurtuluşudur yirmi dokuz Eylül. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üçte İstanbul Antlaşması'nı imzaladı Bulgaristan'da. Buna göre Edirne, Kırklareli ve Dimetoka Osmanlı'da kaldı. Şimdi Dimetoka bizde mi? Bizde değil. Peki ne oldu Dimetoka'ya? Biz Balkan Harbi'nde geri aldık da ne oldu? Dimetoka sevgili arkadaşlar bin dokuz yüz on beşte Bulgaristan İttifak Devletleri'nin, yani bizim yanımızda Birinci Dünya Savaşı'na girerken on beşte bu şeyi e, Dimetoka topraklarını kime verdik? Dimetoka'yı Bulgaristan'a verdik. Dede Ağaç Bulgaristan'a bırakıldı ve Meriç Nehri iki ülke arasında sınır kabul edildi. Tabi burada sevgili arkadaşlar Bulgaristan'da yaşayan ciddi bir Türk nüfus var. Bu Bulgaristan'daki Türklerin hakları, hukukları, mal varlıkları vesaire onlarla ilgili de e, görüşüldü. Ne karar alındı? Bulgaristan'da kalan Türkler Bulgarlarla eşit haklara sahip olacak ve isteyen dört yıl içinde Osmanlı sınırlarına göç edip etmeme hakkına ne yapacaktı? Sahip olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi eğer göçmeye karar verirlerse mallarını satabilecekler. Bakın buradaki Türkler eğer göçmeye karar verirse mallarını satabilecekler. Kalanlar ise Hristiyan komşuları gibi sivil ve siyasi haklara sahip olacaktı. Burada yaşayan Türklere e, her türlü din ve mezhep hürriyeti tanınacak. Okullarda devlet dili dışında eğitim, öğretim Türkçe olacaktı. İşte e, bunlar müftü ve baş müfettişlerini kendileri seçecek ve bunların maaşları Bulgar hükümeti tarafından ödenecekti. Müftüler evlenme, boşanma, vasiyet, miras ve nafaka konularında mutlaka karar yetkisine sahip olacaklar. Ve Bulgar makamları bu kararları ne yapacaktı? Aynen uygulayacaktı. Bunlardan başka Bulgarlar, Bulgaristan'daki Türklerin mülkiyet haklarına saygı gösterecek. Ee, zorunlu olmadıkça kamulaştırma yapılmayacak. Kamulaştırma yapıldığı takdirde de e, kamulaştırılan arazinin e, değeri ne olacaktı? Peşin olarak ödenecekti sevgili arkadaşlar. Şimdi Bulgaristan'la yaptık bir anlaşma. Bir de sınırımız kiminle kalmıştı? Yunanistan'la. Osmanlı Devleti sevgili arkadaşlar on dört Kasım bin dokuz yüz on üçte Yunanistan ile Atina Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşmayla Yanya, Selanik ve Girit Yunanistan'a bırakıldı. Buraların Yunanistan'a ait olduğu kabul edildi. Yani Atatürk'ün doğduğu şehir artık elimizden on dört Kasım bin dokuz yüz on üç Atina Anlaşması ile elimizden çıktı. Gene Yunanistan'da da kalan ciddi bir Türk nüfus var. Bu Türk nüfusun hakları da e, Bulgaristan ile yapılan anlaşmada olduğu gibi kabul edildi. Yani Bulgaristan'da dedik ya işte kamulaştırma yapılmayacak, yapılırsa parası peşin ödenecek, göçmek isteyen göçecek, göç ederse mallarını satabilecek. Yani oradaki müftüsünün, baş müfettişini seçebilecek. Oradaki sahip olduğu hakların aynısı e, Yunanistan'la yapılan Atina Anlaşması'yla da var sevgili arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti bundan sonra ne yaptı? Sırbistan ile bir anlaşma yaptı. Osmanlı Devleti Sırbistan ile de on üç Mart bin dokuz yüz on dörtte gene İstanbul Anlaşması'nı imzaladı. İki devletin ortak sınırı yok. Haliyle bir e, sınır anlaşması, sınır tespiti söz konusu değil.
Burada Sırbistan'da kalan Türklerin hakları ve mal varlıkları gibi konular gene Bulgaristan ile yapılan anlaşmayla hemen hemen aynı ölçüde ne yapılmıştır? Düzenlenmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, geldik Birinci Dünya Savaşı'na. Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında dört yıl üç ay on dört gün aralıksız sürmüştür. En uzun süren savaşlardandır. Ee, bu savaşta yaklaşık altmış altı milyon asker savaşmıştır. Yaklaşık on milyona yakın insan hayatını kaybetmiş. yirmi milyona yakın da yaralı, e, sakat vesaire kalmıştır sevgili arkadaşlar. Peki neden çıktı bu Birinci Dünya Savaşı? Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini bir genel nedenler, bir de özel nedenler diye ne yapabiliriz? İkiye ayırabiliriz. Şimdi genel nedenlerden biri milliyetçilik fikrinin etkisi. Sömürge yarışı. Ondan sonra ham madde ve pazar arayışı. Silahlanma yarışı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kez kullanılan silahlar var. Bunlardan birisi tank. Birisi denizaltı. Gene işte zehirli gazlar ne yapılmıştır? Bu savaşta kullanılmıştır. Demek ki Birinci Dünya Savaşı'nda bir silahlanma yarışı var mı? Var. Devletler arası bloklaşma var. Şimdi arkadaşlar devletler arası bloklaşma. Savaş öncesinde devletler iki bloğa ayrılmıştı. Üçlü itilaf, üçlü ittifak. Üçlü itilaf ya da anlaşma devletleri, üçlü ittifak ya da bağlaşma devletleri diye de geçer. Üçlü ittifak, itilafta kim var? İngiltere, Fransa, Rusya. Üçlü ittifakta da kim var? Üçlü ittifakta da e, Almanya, Avusturya ve İtalya var. Almanya, Avusturya ve İtalya var üçlü ittifakta. Fakat savaş başladıktan sonra İtalya e, taraf değiştirmiştir. E, diğer tarafa geçmiştir sevgili arkadaşlar. Peki bu Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri neler? Şimdi bir kere siyasi birliklerin tamamlanması. Mesela Trablusgarp Savaşı'nı anlatırken demiştik ki bin sekiz yüz yetmişte işte İtalya siyasi birliğini tamamladı, sömürge yarışına girdi. İtalya'dan başka bu dönemde Almanya filan da bin sekiz yüz yetmiş birde de Almanya e, siyasi birliğini sağladı. Dolayısıyla siyasi birliklerin sağlanması bu savaşın özel nedenleri arasındadır bir. İki, Japonya Uzak Doğu'da sömürgeler elde etmek istiyor. Japonya'nın Uzak Doğu'da sömürgeler elde etmek istemesi de savaşın özel nedenlerinden mi? Evet. Sonra İngiltere ile Almanya arasındaki ekonomik ve siyasi rekabet. Ondan sonra Almanya ile Fransa arasındaki e, Alsas-Lorraine kömür havzası sorunu. Ondan sonra Rusya ile Avusturya Macaristan'ın Balkanlara hakim olma mücadelesi. Gene Rusların sıcak denizlere inme politikaları. Sonra Rusların panslavizm yani Slavların bütün Slavları birleştirme politikası. Ondan sonra İtalya ile Fransa arasındaki Kuzey Afrika rekabeti sevgili arkadaşlar.
Şimdi bir de bunlar savaşın genel ve özel nedenlerini sıraladık. Bir de savaşı başlatan, savaşın başlamasına neden olan bir olay var. Bu da nedir? Saraybosna suikasti. Şimdi bir Sırp milliyetçisi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliaht prensi Ferdinand'a suikast düzenlemiş ve yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Saraybosna'da bu suikast sonucu Ferdinand öldürülmüştür. Bu ülkenin Sırbistan'a saldırmasına, Sırbistan'la anlaşması olan Rusya'nın da Avusturya Macaristan'a savaş açmasına, Avusturya'ya garanti vermiş olan Almanya'nın Rusya'ya, onun üzerine Fransa ve İngiltere'nin de Almanya'ya savaş açmasına yol açtı. Yani Avusturya, Macaristan, Sırbistan'daki suçluları ver. Vermeyince Avusturya, Macaristan Sırbistan'a savaş açtı. Ruslar Avusturya Macaristan'a savaş açınca Almanlar da Rusya'ya savaş açtı. İngiltere, Fransa durur mu? Onlar da Almanya'ya savaş açtı. Böylece ortalık karıştı, düzen bozuldu. Şimdi birbirine ittifak yoluyla bağlanmış olan devletler haliyle ne oldu? Zincirleme olarak kendilerini bir savaşın içerisinde buldular. Ve tam bir Avrupa Savaşı başladı yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte. Şimdi İtalya ve Osmanlı Devleti savaşın başında tarafsızlıklarını ilan ettiler. Almanya bir baskınla, baskın bir savaşla Fransa'yı e, ele geçirme strateji uygulanamadı ve bin dokuz yüz on dört yılının yaz aylarında Avrupa'daki savaş neye dönüştü? Bir Tabya Savaşı'na dönüştü sevgili arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi savaş başladıktan sonra İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Sırbistan, Romanya, Yunanistan, Japonya, Brezilya, A B D, Kanada bunlar nerede? İtilaf devletlerinde. Savaş başladıktan sonra ittifak devletleri Almanya, Avusturya, Macaristan. Dedi ki İtalya önce tarafsızdı, sonra şeye geçti. Yani savaş öncesi ittifak blokundaydı. Savaş başladığında tarafsızlığını ilan etti. Sonra oradan taraf değiştirdi geçti İtilaf devletlerinin yanına. Evet, bir de Osmanlı katıldı savaşa. Daha sonra en sonda Bulgaristan savaşa katıldı. Peki Osmanlı savaşa nasıl girdi? Şimdi sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından yaklaşık üç ay sonra İttifak devletlerinin yanında savaşa katıldı. üç ay, üç ay biraz geçtiğim bir süre sonra ne yaptı? İttifak devletlerinin yanında savaşa katıldı. Aslında Osmanlı İttifak devletlerinin yanına iten İtilaf devletlerinin kendisine karşı takındığı olumsuz tutumlar. Şimdi Osmanlı gitti. Yani savaş çıkmadan önce Osmanlı gitti. İtilaf devletleriyle ittifak kurmaya denedi. Onlarla ittifak için çeşitli yollar aradı. Ama her seferinde ne yapıldı? Bu istekleri reddedildi. İngiltere Osmanlı'nın tarafsız kalmasını ne yaptı? Önerdi. Fransa'ya gitti, İngiltere'ye gitti, onlara ittifak teklif etti. Fakat her seferinde onlar bunu Osmanlı'nın ittifak tekliflerini reddettiler. Ee, İngiltere ve Fransa Osmanlı'nın ittifak teklifini reddettiği gibi tarafsız kalmasını istediler. Şimdi Osmanlı Devleti ayrıca Birinci Dünya Savaşı'ndan önce parasını peşin ödemek suretiyle İngiltere'ye Sultan Reşat ve Osmaniye adlı iki savaş gemisi ısmarlamıştı.
Biz hatta bunların taksitlerini ödedik. İngiltere her Anadolu köylüsünün birer kuruş ödediği bu gemilere ne yaptı? El koydu. İngiliz hükümeti mürettebatı, askeri personeli İngiltere'ye gitmiş olmasına rağmen ne yapmadı? Bizim bu savaş gemilerimizi Reşadiye ile şey Sultan Reşat'la Osmaniye'ye gemilerini vermedi. Şimdi İtilaf devletlerinin bu tutumu karşısında haliyle Osmanlı endişeye düştü. Yalnızlıktan kurtulmak istedi ve bu da Osmanlı'yı kimin yanına itti? Almanya'nın yanına itti. Ve iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte sevgili arkadaşlar Almanya ile Osmanlı Devleti'nin yöneticileri gizli bir ittifak anlaşması imzaladılar. Peki bu gizli ittifak anlaşmasından kimlerin haberi var? Yani padişahın filan haberi var mı? Sevgili arkadaşlar bu ittifak anlaşmasından iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanya ile yapılan bu ittifak anlaşmasından Sadrazam Sait Halim Paşa'nın haberi var. O imzalamış zaten. Enver Paşa'nın var. Talat Bey'in var. Bir de Meclis Başkanı Halil Bey'in var. Yani bunların dışında kimsenin bu şeyden haberi, bu gizli anlaşmadan haberi ve bilgisi olmamıştır. Şimdi Osmanlı dedik ya savaşın başlamasıyla tarafsızlığını ilan etti. Ancak Almanya'nın artan baskıları, işte gelişen olaylar karşısında bu tarafsızlığını çok fazla sürdüremedi. Şimdi peki Osmanlı'nın e, savaşa fiilen katılmasını sağlayan olay nedir? Osmanlı'nın savaşa fiilen katılması sağlayan olay iki Alman gemisi Goben ve Breslau. Bunlar İngiliz donanmasından kaçıp Çanakkale Boğazı'na geldiler. İşte burada başladı Osmanlı fiilen savaşa girişi. Bu iki, normalde bu iki gemi hükümetin onayıyla Çanakkale Boğazı'ndan içeri alındı. Aslında uluslararası hukuk kurallarına göre bunlar ne yapılacaktı? Silahsızlandırılacaktı, geri gönderilecekti. Ee, ya da işte bir limanda savaş sonuna kadar tutulacaktı. Fakat Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti bu gemileri Almanya'dan satın aldığını açıkladı. Ve gemilerin bu Goben ve Breslau'nun adı da değişti. Ne oldu? Yavuz'la Midilli oldu. Bunu kendi donanmasına kattı. Şimdi tabii bura, bu gizli anlaşmanın aslında bir parçası. Bir süre sonra da Alman Amiral e, Suhon Osmanlı donanmasının başına getirildi. E, dediğim gibi bunlar aslında Enver Paşa'nın bilgisi dahilinde gelmişti. Çünkü Enver Paşa Osmanlı Devleti'nin savaşa mutlak katılması gerektiğini düşünüyordu. Muhtemel bir savaşta da Rus donanmasına karşı İstanbul'un güvenliğinin sağlanması gerekmekteydi. Bu iki modern savaş gemisiyle Karadeniz'de Osmanlı donanması Ruslara karşı üstün duruma geliyordu. Şimdi böylece aynı zamanda İstanbul'un güvenliği de sağlanmış olacaktı. Şimdi Enver Paşa içlerinde Goben ve Breslau'nun da bulunduğu Osmanlı donanmasını yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on dörtte işte güya tatbikat, manevra yapmak bahanesiyle nereye gönderdi? Karadeniz'e çıkardı. Fakat bu gemiler, gemi kumandanları Karadeniz'e çıktıktan sonra açtıkları kapalı zarflarda kendilerine buradaki Rus deniz üslerini ve limanlarını bombalama emrinin verildiğini gördüler. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dört tarihinde de verilen bu emirleri yerine getirerek Rus limanları Sivastopol'u, Odessa'yı, ondan sonra Novorossiysk'i, Kefe'yi bombaladılar. Sivastopol, Odessa, Kefe ve Novorossiysk'i bombaladılar. Ayrıca E, iki tane Rus, bir tane de Fransız gemisini batırdılar. İşte Osmanlı'nın savaşa girişini, bu yaratılan bu olay, bu oldu bitti. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesini sağladı. Rusya otuz bir Ekim'de ne yaptı? Doğu Beyazıt'a saldırarak Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Osmanlı ne yaptı? Osmanlı da on bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte İngiltere, Fransa ve Rusya'ya savaş ilan etti. on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte de on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte de Cihad-ı Ekber ilan etti Osmanlı hükümeti. Rusya, Fransa ve İngiltere'nin sömürgelerinde yaşayan Müslümanları bu Cihad-ı Ekber'e uyarak ayaklanmaya davet etti. Ve bu cihat ilanını sevgili arkadaşlar çeşitli dillerde bildirilere basarak uçaklarla, e, uçaklarla ne yaptılar? Bu İngiliz, Fransız sömürgelerinde yaşayan Müslümanlara havadan attılar. E, fakat işe yaradı mı? Yaramadı. Tabii Osmanlı ittifak devletlerinin yanında savaşa girerken İngiltere bu durum üzerine bin sekiz yüz yetmiş sekizde geçici olarak aldığı Kıbrıs'ı ilhak ettiğini açıkladı sevgili arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında neden savaşa girdi? Bir, İttihatçılardaki Alman hayranlığı var. Almanya'nın savaşı kazanacağı ümidi var. Kaybettiği toprakları geri alma amacı var. Enver Paşa'nın Turan idealini gerçekleştirme amacı var. Almanlardan maddi destek sağlama amacı var. Peki Almanlar neden Osmanlı'yı yanında savaşa sokmak istiyor sevgili arkadaşlar? Almanların Osmanlı'yı yanında savaşa sokma sebepleri ise bir, Osmanlı'nın jeopolitik konumu. Değil mi? Osmanlı'nın jeopolitik konumu. Savaşın bir kere cephe alanı genişletilerek yükünü hafifletecek. İngiltere'nin sömürge yollarını kesecek. Boğazları denetim altında tutacak. Ondan sonra e, Osmanlı Orta Doğu petrolleri Osmanlı'da Orta Doğu petrollerinden yararlanacak. Ayrıca, ayrıca Osmanlı Padişahı'nın halifelik gücünden de yararlanacaktı sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda Osmanlı'nın savaştığı cephelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.